Selamlar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayım tekrardan. Arkadaşlar çok güzel karışık bir video hazırladım size. Yani beğeneceğinizi umuyorum ben. Video başlamadan önce bir like atarsanız çok makbule geçer. Şimdilik iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Şimdi demin 36 tane sandık aldım. 18 won'a. 36 çarpı 10 dediğimiz zaman şunların hepsini 70'ten sattığım zaman çok güzel bir karım olacak. 7 won gibi bir karım olacak. Yani bekletecek biraz ama olsun. Pazarımız boş kalacağını böyle değerlendirmek daha iyi. Şöyle kuralım. Yani ağır bir item. Çünkü herkes okey açmıyor. Hele bu fiyatı zor açarlar. Ama içinden %100 mono vesaire çıkıyor. Bu eski tip sandık. Diğerleri ucuz ama bu pahalı olanlar. Şöyle kurdum. İlla ki satılır. Yani üstümüze para kalacağına yatırım yapmak daha iyi. Şimdi şu arkadaştan zırh ve sandıklar aldım. Yani çok ufak bir kar marjı ama dediğim gibi üstümüzde kalmaktansa. Aslında satmayacaktım şu şeyleri ama bunu 2 won'a atalım. Hani fena bir zırh değil. 1500 IP, 5 IP absorbe, 30 STR'si var. Satmayacaktım aslında gümüş ganimetli ama çok fazla stokladım. Şimdi pazarda dursun. Bir şey olursa zaten yine açacağım ben. Şöyle 4 parça item alacağım. 9, 2 tane 9 bakır, 2 tane 9 bambu. Bunlardan ortalama 20'şer bir kar olacak. Bakayım 9, 9, 9. 2 won'a aldım. Hayırlı olsun. Şimdi demin aldığım bakır kolyeyle bambu devlerini attım. Şunu çektim demin. 20'ye çektim galiba. Şimdi bu kadarlık satışımız olmuş. Şunlar hiç gitmemiş ama olsun. İlla ki gidecek. Şunu üstümüze çekelim. 157 won'umuz var şu an. Şöyle aç diyelim. Bir şeyler satınca zaten ben açarım. Şimdi benim tahta kolyeye efsun gelmiş. Abi 2K ipi, 5 kritik, 5 bayılma, 7 metinli bir şey oldu bu. Ya bu çok fazla para eder diye düşünüyorum. Yani 7 metini var. Hayırlı olsun. Artık bunu da ruha bağlayabiliriz. Bu da bizim ebedi itemlarımızdan biri oldu. Selamlar. Şimdi bir haftalık kollarımı açacağım. Toplamda 184 adet. Deminki kayıtta gördün zaten. Yani ben şuna sürekli bakıp duruyorum ama çok güzel bir kolye oldu. Ben bunu 3.10'a almıştım 6-7'si olmadan. Hani 2K ipi 7 metinli oldu bu. Yani 50 won'dan fazla edeceğine eminim ki satmayacağım. Birazdan ruha da bağlayacağım ETP bitince. Pardon, kollarının açımı bitince. Ben şunları bir açayım. Hani orta şeker bir altyapım var zaten. Yani antikam falan yok. Enderim falan işlenmemiş. Yani orta şeker. Hatta hiç yok desek daha iyi. Ben şunları bir açayım, size izletmeyeceğim bu sefer. Hani komple açayım. Ender'e gelince ben kaydı açarım.
Şimdi Ender'e geldik. Yani korkunç oranda yakıyor. Böyle göstereyim. Hani başarısızlığı görüyor musunuz? Yani çok çok fazla. Yani peş peşe 8 tane yakut yaktığımı saydım ben. Bakalım. Yani şuradan en az bir 5 won çıkarırsam kral benim diyeceğim yani. Yakma be. Of.
Allah nonoş.
Abi yani çok kötü oldu be. Bir tane sen verir misin? Verdi. Bir tane sen verir misin? Sen de verdin. Bir tane sen vermedi. Vermiyor. Vermedi. Verdi. Hepsinden birer tane mi vereceğim? Ne yapacağım? Aynen öyle görünüyor. Bir 10x'imiz daha var mı? Var. 2 won. Şöyle 3'e tekabül ediyor. 4, 5, 8. Yani 10 won'a yakın simya çıkardık bir haftada. İyi, çok güzel. Ben 5 won dedim. <laughs> 10 won çıktı. Tamam, bu da böyle bir video kaydımız olsun. Şimdi ben fazla fazla itemleri Hüma'ya falan aktarayım. Şamanın BK'larını falan okuyayım. Ondan sonra çıkayım. Şimdi pazarımı şöyle açtım. Bakayım. Boş kalmış ama başka item yok. Şunu koyayım. Başka bir şey yok. Tamamdır. Programı şöyle açtım. Şunu üstüme alayım. Bakalım sabaha kadar ne kadar. Yuh, yaşım hemen gitti. Paramızı da üstümüze çekelim. Bakalım sabaha kadar ne çıkıyor. Demin aldığım eşyaları şöyle pazara attım. Hani hepsi satıldığı takdirde bir 4 won karım var. Bakalım. Bekletecek biraz ama olsun. Yani şu altın okeyleri aldığım fiyata geri vereceğim. Hiç gitmiyor. Şöyle. Pazar karman çorman yine. Şöyle atayım. Aynen böyle 2 gündür elimde duruyor. Geri veriyorum. Ya satılmadı yani, çok uyguna da koydum. Satılmadı hiç. Hayrını görsün de diyemiyorum açıkçası. Aldım sattım, sonuçta hiçbir şey yapmadım. Hayrını görsün yine de. İlk Paskalya'mı kesiyorum. Bakalım büyülü atacak mı? Yani mecburen simya açtım. Bakayım büyülü yumurtamızı aldık orada. Bunları da toplayalım.
Başka bir şey. Küreler alacağım ya. Bende stok yoktu. İyi. Sabah sabah şunu da şöyle koyalım. Sabah sabah büyülümüzü aldık. 5 bana bir tane grana gördüm. En az bir 50-60 M karımız var. Şöyle bir pazarıma da bakayım. Bir yandan da yan çardan şey yapıyorum. ETP kasıyorum, günlük ETP'mi. Şöyle nerede? Yani aslında 6'da 6 ama yani max CP yapsa ve bilmem nesi yok falan dalgasına. 500 şöyle 50 M de olsa bir kar etmeye çalışalım. Şunu da üstümüze çekelim. An itibariyle 174 won'umuz var. Bir sürü item aldık. 6-7'de duran itemlerimiz var. Şimdi bu arkadaştan bir simya daha alacağım. Bir kursun bakayım. 6'da 6 10x dedi. Bakayım. Niye olmadı? Kritik blok yansıtma. Yani bu 12'ye bakayım. Aynen 12'ye gider hatta. Blok delici, blok delici, blok kritik. Yani bu gider. 13'e gider bu. Hayırlı olsun. 10 won'a aldım. 10x'i 12 won'a sattım. Yani çok kısa bir vakitte 2,5 won, yani hem granı hem şeyden 10x'ten kar ettik. Hayırlı olsun.
This is the future.
Şimdi şöyle bir B6 pazar buldum. Şu zehiri alacağım, 40 ortalama. Şunu da alacağım. Bu 2 won'a gider. Bakıyorum. 1500 ipi 5, 15. Ya bu basılsa para etmez mi ya? Gerçi 10 HP absorbe olsaydı ederdi. 30 STR 3 geç. Heh. Ya tamam bu. Ya şu Dolunay'da çok kararsız kaldım. 14 ateş ediyor. Bunu ben bile kullanabilirim ama kalsın şimdilik. Çünkü yeni server açıldı. Herkes oraya kaçtı. Ben bir şey olursa açarım kaydı. 4 won aldığım zehri 8'e attım. Bunu da 2 won'a attım. Bu gider. Eğer bu yarına kadar gitmezse ben bunu basacağım 9'a. Bende bir 50 taneden fazla demirci var. Ben bunu basarım. Bu kalsın. Şu won'u da üstümüze çekelim. An itibariyle 176 won'umuz var ve bir sürü itemimiz var. Şimdi şu arkadaştan bir ticaretim olacak. 27 ortalama Dolunay.
34 ortalama dolunay. Bir de ninja zırhı alacağım. Aynen 9, 4 taşlı yansıtmalı. Teşekkür ettim kendisine. Sadece 34 ortalama 2 won'a gidiyor. Teşekkür ederim. Sadece şu 2 won. Bunlar da bize bedavaya gelmiş olacak. Hani şunu satmasam da olur. Ama işte bu da bir 20 falan ediyor. Kendisi de tanıyormuş bizi. Teşekkür ettim. Demin kayıt dışında şunu çektim 10M'e. Bu 25M'e havada gidecek. Bir de şunu çektim 50M'e. Bu da 1 won'a gider. Şunu da 50M'e aldım. Mihrimah'ın çarına. Hani süs diye aldım. Yani şu sadece şunu sattığım zaman bile şunlar bedavaya gelmiş olacak. Şimdi bakalım bir şey yok daha. Fatal Türkiye'de selam olsun buradan. İzliyormuş bizi. Dolunay satılmış. Şöyle bir bilezik buldum. 7 won çok ucuz bu. Ben bunu kullanmak için alacağım. Şimdi arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. En son şunu çektim 7 won'a. Bunu ben hafta sonu eventte kullanacağım. Ayşe etkinliği var malum biliyorsunuz. Yani belki satmam yani durabilir. Bir de şunu çektim. Kararsızım, ben bunu bir iki kişiye soracağım. Ben bunun 9'a basayım mı diye bir araştırma yapacağım. Çünkü bende bir 50 tane demirci var ticaret olmaya. Şunun, hani hoşuma gitti. Hani IP absorbesi 10 olsaydı zaten kimseye sormam. Direkt basardım kendime bunu. Şimdilik dursun köşede. An itibariyle kaç wonumuz var? 161, 165. Demin aldığım Dolunay gitmiş galiba. Aynen. Demin 2 won'a Dolunay, 2 tane Dolunay bir de bunu almıştım. Dolunay gitmiş. Yani şunlar bedavadan kaldı üstümüzde. Ya pazarım şu şekilde. Şunu da çekeyim üstüme. Sıfırlansın. Hani 167 won'umuz var. Yani güzel bir sürü de itemimiz var satılacak. Şöyle. Şu dursun dediğim gibi. Bu bölümlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın.
This is the future.